Bir odada iki yabancı ama artık yabancı değiller. İtiraflar, sırlar, gözyaşları ve şimdi her şey daha da karmaşık hale geliyor. Çift Kişilik Oda 7. bölüm 4. fragmanı geldi. Hazır mısınız geçmişin karanlık kapılarını aralamaya? Melisa artık sadece sessiz bir misafir değil. Sorduğu sorular, sustuğu anlardan daha çok şey anlatıyor. Gerçekten buraya tesadüfen mi geldin? Bu cümle Okan'ın suratında bir korku bırakıyor. Peki Okan'ın sakladığı şey ne? O defter neden bu kadar önemli? Ve o fotoğraf, onu kim çekti? Bir ses kaydı, geceyi darmadağın ediyor. Melisa bir adım daha yaklaşıyor cevaba. Ama her cevap yeni bir tehdidi beraberinde getiriyor. Gecenin sessizliği artık güvenli değil. İlişkiler test edilecek. Sadakat sorgulanacak. Ve geçmiş oda numarasıyla yüzleşecek. Kilitli kapılar açılıyor ama bazı sırlar sonsuza kadar gizli kalmalı.